Soruda reel katsayılı dediği için köklerden biri x1 2 eksi i ise x2 bunun eşleniği olan 2 artı i olmalıdır. O halde kökler toplamı dediğimiz şey x1 artı x2 eşittir 4 olacaktır. Kökler çarpımı x1 çarpı x2 dediğimiz şey ise 2 eksi i ile 2 artı i'nin çarpımıdır. Yani a eksi b ile a artı b'nin çarpımı a kare eksi b kare 2 kare farkı özelliğinden 2'nin karesi 4 eksi i kare yapacaktır. İ kare eksi 1 olduğu için 4 eksi eksi 1'den dolayı 5 olacaktır. O halde bahsettiğimiz denklemi şöyle düzenleyebiliriz. X kare eksi tx artı ç eşittir 0'dı. O halde x kare eksi t dediğimiz şey şuradan dolayı 4x, ç dediğimiz şey buradan dolayı artı 5 eşittir 0 olacaktır. Bu denklemde katsayılar toplamı için x yerine 1 yazarız. O halde 1 eksi 4 artı 5. O halde doğru cevabımız 2, yani E seçeneği olacaktır.